Bitcoin kırk bin dolara ne zaman gidecek? Herkesin aklındaki soru bu. Ne zaman yükselmeye başlayacağız? Şöyle söyleyeyim. Haziran ayının ilk haftasından sonra S E C ve Binance arasında yaşanan bu dava konusu bize elbette vakit kaybettirdi. Fakat şöyle bir durum da var. Biz yirmi beş bin, yirmi dört bin sekiz yüzlerde en kötü haberleri aldık ve fiyatladık. Hiçbir şey olmasa bile ölü kedi sıçrayışı diye bir şey vardır. Bununla beraber yirmi sekiz bin, yirmi yedi bin bandına doğru geleceğiz ve BlackRock'ın Bitcoin Spot E T F başvurusu yapması, Fide-, Fidelity'nin de aynı zamanda bu başvuruyu da yapacak olması dedikoduları bizi şu anda yirmi yedi bin üzerine denettirdi. Ve bir şey daha söyleyeceğim sizlere. Cüzdan aktivitelerine baktığımızda Bitcoin alımlarını görüyoruz. Yani Haziran sonunda özellikle eğer Ripple'ın özet kararı Ripple lehine de çıkarsa Haziran sonunda öncelikli bir artışa başlayacağız. otuz bin bölgesini kıracağız ve en azından bir üç dört ay içerisinde de kırk bine doğru yaklaşacağız. Bu yaklaşımlarımızda muhtemelen otuz altı bin, otuz yedi bin bölgesi olacak. Dolayısıyla yükseliş için bence iyi bir ortam hazırlanıyor.